Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Legends of Runeterra bölümüyle daha karşınızdayım. Bu üçüncü bölüm olacak. Daha önceki bölümlerde ne yapmıştık? İlk bölümde oyuna başlangıç yapmıştık. İkinci bölümde de bir meydan okuma yaptık. Bir de rakiple mücadele ettik. İlk mücadelemizdi rakiple ve bir galibiyet elde ettik oradan. Şimdi bu bölümde şunu yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 tane meydan okumamız var. Bu meydan okumalar bize zaten solo oynadığımız şeyler, rakiple, gerçek bir rakiple oynamıyoruz. Bu meydan okumalar bize seviye atlatacak. Dolayısıyla ben şimdi bunları oynayacağım teker teker. Fakat karşılaşmalar uzun sürdüğü için bunları hızlandırılmış bir şekilde videoda size sunacağım. Karşılaşmalara başlayayım. Daha sonra tekrar videonun gidişatına göre yorumlarımı iletirim sizlere. O zaman başlayalım.
Fark etmiyor. Onlar da 6-6 bittin sen. Bye bye.
Çok gezen çok görür derler. Sen de çok gezmiş gibisin.
Görüşmek üzere.
Sonraki durağın neresi?
Zafer bizim. Evet arkadaşlar, 4 tane meydan okuma yaptık. Bu meydan okumalar aslında hem öğretici hem de size XP veriyor. Bu bölümü şimdilik şu ödülleri açtıktan sonra sonlandıracağım.
Kart oyunlarını daha önceki bölümlerde de söylediğim gibi seviyorum. Rakip oynarken daha bir keyifli oluyor aslında. Ama önce şu yeni kartların açılması için ve XP kazanmak için ayrıca daha iyi anlayabilmek için oyunu bu meydan okumaları yapmak istedim ben. Şimdilik 4 tanesini yaptım çünkü gerçekten uzun sürüyor ve bazen yanlış yaptığım şeyler oluyor. O yüzden şimdilik bu videoyu sonlandıracağım. 3. bölümümüz bu şekilde olacak. 4. bölümde de yine meydan okumayla devam edeceğim. Onun da bilgisini şimdiden vereyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.